Bir yaş Orion nektarin fidanı budama. Öncelikle bir yaşındaki bir nektarini budamadan önce nereden keseceğinizi önceden belirlemeniz lazım. Biz nektarin çeşitlerinde genelde üç çatal bırakıyoruz. üç çatala rakip olmayacak dalları çıkarmamız lazım. Öncelikle şu alttaki dalı, şuradakini. Şimdi açı olarak en güzel açıyı verecek dalları seçeceğiz. Birinci dal, ikinci dal, üçüncü dal. Buna rakip olacak hangi dal var? Bu dal var. Bunu çıkarıyoruz arada. Bundan sonra ağacı dik ve güzel şekilde verecek dalları seçiyoruz. Hangisi? Bu dalda bu. Bu dalda bu. Bu dalımızda da bu. Bunlara rakip olacak dalları öncelikle çıkartalım. Bunun yanında bir dal var. Hemen üstüne vuruyoruz bunun da. Biz bu nektarinde, Orion cinsinde daha fidanken mala yatırmayacağımız için çok fazla kılçık bırakmamamız lazım. O yüzden ağacın gelişimini yavaşlatmayalım. Mesela bu dalda bunu seçmiştik. Obur giden dal bu. İçe giden dal bu. Bunu kestik. Ee, bu ikisi kalsın. Burada şu dal var. Bunu çıkartalım. Şunu alalım. Bu dalda bunu seçmiştik. Hemen üstünü vuruyoruz. İçeri giden dal var. Ana dal var. Bunu çıkartalım. Bu şekilde güzel bir şekil verdik bu dalımızda da. Gördüğünüz gibi şu kadar kesim yeterli. İçeri giden dalı da alalım. Bir yaş nektarinde bu kadar kesim yapmamız yeterli. Unutmayın, yeni diktiğiniz hangi meyve olursa olsun meyveyi direkt ilk seneden meyveye yatırmaya çalışmayın. Sürgün yapıp boy atmasını sağlayın. İkinci yaştan sonra meyve verimine göre budama yapın. Bol kılçık bırakın.